Hepinize merhaba sevgili izleyicilerim. Bugün sizlere mükemmel gerçek yaşanmış hikaye anlatacağım. İyi seyirler. Lütfen abone olup like atmayı unutmayınız. O gün sıradan başlamıştı. Hava tam da İstanbul'un o gri, hafif iç karartıcı günlerinden biriydi. Ama benim içim daha da karışıktı. Son zamanlarda her şey üst üste gelmişti. İş yerindeki baskılar, yalnızlık, uykusuz geceler. Sırtımda taşıdığım yükler yalnızca psikolojik değil, fizikseldi de artık. Sürekli ağrıyan omuzlarım, belimdeki tutukluk ve kafamdaki karmaşa. Ve işte o yüzden masaj koltuğu almaya karar verdim. Belki sadece sırtım rahatlamayacaktı, belki zihnim de biraz boşalacaktı. Kredi kartı limitini biraz zorlayacaktım ama buna değerdi. Mağazaya girdiğimde beni karşılayan adam dikkatimi hemen çekmişti. Siyah tişörtü, düzgün taranmış saçları ve hafif bir sakalı vardı. Ne fazla samimi ne de fazla soğuk. Tam kararında, kendinden emin bir duruşu vardı. "Merhaba, size yardımcı olabilir miyim?" dedi. Ses tonu sakindi ama içinde belli belirsiz bir cazibe vardı. "Masaj koltuklarına bakıyordum," dedim, gözlerimi ondan kaçırarak. "Harika. Bu hafta güzel bir kampanyamız da var. İsterseniz hemen deneyebilirsiniz." Beni koltukların olduğu bölüme götürdü. Orada birkaç farklı model vardı. Ama onun önerdiği koltuk diğerlerinden farklıydı. Daha büyük, daha yumuşak ve bir şekilde daha kişisel görünüyordu. "Bu model tüm vücut masajı yapıyor. Ayaktan boyuna kadar. Hatta bazı müşterilerimiz koltuktan kalkmak istemiyor," dedi gülümseyerek. Gözleri gözlerime değdi. İçimden bir şey kıpırdadı. Kendimi koltuğa bıraktım. Ayaklarımı yerleştirdim, başımı yasladım. Ve o an, adam öne eğilerek kemerleri ayarlamaya başladı. Ellerini ayak bileklerimin çevresinde hissedince, aniden nefesimi tuttum. Gözümün içine bakarak, "Rahat mısınız?" dedi. O an, tek rahat olmayan şey benmişim gibi hissettim. Koltuk çalışmaya başladı. Yuvarlak başlıklar sırtımda gezinmeye, omuzlarımı bastırmaya başladı. Gözlerimi kapattım. Ama zihnim tamamen uyanıktı. Çünkü o hala yanımdaydı. Yanaklarım hafifçe kızarmıştı. Üzerimdeki pantolonla bile koltuğun her hareketini tüm vücudumda hissedebiliyordum. Ve sonra, o cümleyi söyledi: "İsterseniz farklı modları da deneyebilirim. Kontrol bende," dedi, elindeki kumandayı usulca kavradı. Parmakları düğmelere bastıkça koltuk daha derine inmeye başladı. Omurgam boyunca inen yuvarlak başlıklar adeta bedenimi ezmeden yoğuruyordu.
Sırtımda bir sıcaklık, göğsümde ise artan bir baskı hissi vardı. Koltuk bedenime değil, sanki düşüncelerime masaj yapıyordu. Ama asıl rahatsız edici olan bu değildi. Asıl dikkatimi dağıtan şey, adamın gözlerini bir an bile üstümden ayırmamasıydı. Boyun bölgeniz oldukça gergin. Sizin yerinizde olsam, haftada bir kez bu koltuğu kesin çalıştırırdım, dedi. Konuşurken sesi daha da yavaşladı. Ve sonra beklenmedik bir şey yaptı. Eğildi, başımın hemen arkasında duran yastığı biraz daha yukarı çekti. İzin verir misiniz, dedi. Ne yaptığını sormadım bile. Başımı hafifçe öne eğdim. Ellerini enseme uzatırken, tüylerim diken diken oldu. O dokunuş, tam da bir yabancının dokunmasıyla bir sevgilinin ilgisi arasında kalmış gibiydi. Ne fazla cüretkar, ne tamamen profesyonel. Buradaki kaslar, ip gibi olmuş, dedi. Parmakları nazikçe ensemde geziniyordu artık. Dilerseniz burada bir boyun masajı aparatı da var. Ama onu çalıştırmadan önce, sizin gerçekten rahat olduğunuzdan emin olmam gerek. İçime bir ürperti yayıldı. Koltuk artık sadece fiziksel bir deneyim değildi. O mağaza, o koltuk, o adam, hepsi birden bedenimde yeni bir alan açıyordu. İyiyim, dedim kısık sesle. Gülümsedi. Başımı tekrar yaslamama izin verdi. Sonra hafifçe kolumun üstüne dokundu. Bazen müşterilerimiz koltuktan kalkmak istemiyor. Siz de onlardan biri misiniz, diye sordu. Yanıt vermedim. Gözlerimi kapatıp derin bir nefes aldım. Tam o sırada koltuk yeniden titreşmeye başladı. Ama bu kez, kalçamın hemen altından başlayan bir baskı yayıldı. Hafif titreşimler, yer yer nabzım gibi atan ritimlerle vücudumun alt kısmına yayılıyordu. Sol bacağım hafifçe seyirdi. Ellerim terlemeye başladı. Dudaklarım aralandı ama ses çıkmadı. O ise başucumdaydı hala. Nefes alışınız hızlandı, dedi. Koltuk fazla mı güçlü geldi? Sesindeki ton, masum bir çalışanın sorusu gibi değil, içten içe ne yaptığını bilen bir adamın oyunu gibiydi. O an bir şey koptu içimde. Sen bu koltuğu daha önce böyle, başka kadınlarda da denedin mi, diye sordum. Gülümsedi. Sadece gözleriyle. Bazen insanlar bir eşyaya ihtiyaç duymaz. Dokunulmaya ihtiyaç duyar. Ve dokunma, sadece elle olmaz, dedi. Sanki fizik dersinden çıkmış bir cümle gibi görünüyordu ama o an tüm vücudum bu cümleyi fiziksel olarak yaşıyordu.
Koltuğun sesi hafifçe azaldı. Göğsüm yükselip indi. Kafam karmakarışıktı. Ama bir şey daha vardı. Bir merak. Bir kıvılcım. Ve sonra o cümle, arka tarafta başka bir modelimiz var. Daha özel müşteriler için. Size gösterebilir miyim? Bedenim istemsizce evet dedi. Dudaklarım hareket etmese de. Ayağa kalktım. Ayaklarımın hafif titrediğini fark ettim. O ise önden yürüdü. Mağazanın bir başka köşesine geçti. Orada perdelerle ayrılmış küçük bir demo alanı vardı. İçeri girdik ve ben içimdeki tüm yargıları dışarıda bırakmaya hazırdım. Perdenin arkasındaki alan, dışarıdaki mağaza bölümüne hiç benzemiyordu. Loş bir ışık, yumuşak bir halı ve yan duvarda klasik müzik çalan küçük bir hoparlör. Burada zaman başka akıyordu sanki. Mekanın ambiyansı, bir ürün deneme alanından çok, lüks bir spa odasını andırıyordu. Tam ortada, siyah deriden yapılmış ve insanı içine çeken bir başka koltuk vardı. Ama bu, farklıydı. Daha genişti, daha yumuşaktı ve garip bir şekilde, daha kişisel hissettiriyordu. Adam koltuğa yaklaştı, eliyle yavaşça sırt kısmını okşar gibi yaptı. Bu model dokunmakla kalmaz. Sizi hisseder. Nabzınızı, nefesinizi, hatta terlemenizi bile algılayarak masaj modunu ayarlar, dedi. Yüzüme bakmadan söyledi bunu. Ama ben gözlerimi onun el hareketlerinden alamıyordum. Çıkartmam gereken bir şey var mı, diye sordum. Sesim kendime yabancı gelecek kadar yumuşaktı. O anda bana döndü. Bakışları kısa bir anlığına üstümde gezindi. Sadece ceketinizi çıkarın yeter, dedi. Geri kalanı, koltuk halleder. İç çamaşırıma kadar soyunmamıştım ama üzerimdeki kıyafetler bile artık fazlalık gibiydi. Sanki bedenim çıplak değildi ama tüm duvarlarım düşmüştü. Ona karşı, kendime karşı, bu koltuğa karşı. Yavaşça oturdum. Kemerleri kendi kendine kapanmaya başladı. Göğsümün altından, kalçamın üzerinden ve baldırlarımdan hafifçe geçen yumuşak baskılar. Ve sonra o geldi. Bu kez yere çömeldi. Göz hizam artık göğsümdü. Yavaşça parmaklarıyla kumandayı uzattı. İzin verir misiniz? Başımı salladım. Göz göze gelmemek için gözlerimi kapattım. Ama o konuşmaya devam etti. Nabzınız 98. Hafif hızlı ama korku değil. Heyecan, dedi. Koltuk hafifçe titredi. Titreşim kalçamın altından başlayıp iç bacaklarıma yayıldı. Gözlerim istemsizce kısıldı. Derin bir nefes verdim. Ve o an elini koltuğun kenarından hafifçe kalçama doğru koydu.
Bastırmadı. Sadece oradaydı. Yavaşça fısıldadı, bu koltuk sizin için değil. Siz onun için yapılmış gibisiniz. Kafamda yankılandı o cümle. Koltuk şimdi, nefes alışlarımı sanki içimdeki bir ritim gibi takip etmeye başlamıştı. Her yükselişimde biraz daha bastırıyor, her inişimde hafifçe geri çekiliyordu. O ise parmaklarını yavaşça kolumun dışından aşağı kaydırdı. Gözlerimi açtım. Yüzüme yakındı artık ve bir cümle daha. İsterseniz durabiliriz. Ama durmak istemiyordum. Devam et, dedim. Yavaşça kalktı, yan tarafıma geçti. Koltuğun üst kısmındaki kemeri gevşetti, göğüs kafesime binen baskı azaldı. O an, bedenimle zihin arasındaki bağ tamamen çözülmüştü. Sadece hissetmek kalmıştı. Ne düşünce, ne ahlak, ne geçmiş. Ve sonra dudakları boynuma yaklaştı. Sıcak nefesi, koltukla karışan titreşimle bir bütün haline geldi. Omzumdan yanağıma doğru ilerlerken, gözlerimi sıkıca kapattım. Kendimi bırakmıştım. Koltuğa değil, ona. Gözlerimi açtığımda, loş ışıkta onun gözlerinin hala üzerimde olduğunu gördüm. Elini usulca göğsümün altından geçirerek koltuğun kemerini tamamen açtı. Özgürleşmiştim ama bu özgürlük bir teslimiyetti. Bir adım geri çekildi, sonra dizlerinin üstüne yeniden çöktü. Gözleri dizlerimdeydi. Ellerini yavaşça diz kapaklarıma koydu. Şu an bedenin her kası, senden izinsiz tepki veriyor, dedi. Ama ben hala senden bir kelime duymak istiyorum. Nefesim kesik kesikti. Dudaklarım kurumuştu. Ama sesim boğuk bir şekilde çıktı, bana ne olduğunu bilmiyorum. Gülümsedi. Bana bırak, hissettiğin her şey doğru. Ve o an elini dizimden yukarı doğru sürüklemeye başladı. Yavaş. Dikkatli. Tanıyan, bilen bir temasla. Parmak uçları iç bacağıma geldiğinde, vücudumun istemsiz bir tepkisiyle içimden bir ses yükseldi. Ne çığlık, ne inleme. İkisinin arasında bir yerdeydi. O, koltuğun kol kısmına hafifçe yaslandı. Yüzü göğsüme yakındı artık. Başını eğdi. Dudaklarıyla göğüs kafesime, kalbimin attığı yere bir buse kondurdu. Kısa. Ama yakıcı. Burası, bu hızla atmaya devam ederse, koltuk sigortasını atar, dedi. İkimiz de güldük. Ama gülüşümüzün ardında bastırılmış arzular vardı. Kemerlerden tamamen kurtulmuştum. Artık o koltukta değil, onun ellerinin arasında gibiydim.
Ellerini sırtımın altına geçirdi. Yavaşça beni yukarı kaldırdı. Benim hiçbir şey yapmama gerek kalmadan, vücudum onun hareketlerine cevap veriyordu. Gözlerimi kapadım. Boynumda, göğsümde, kalçamda. Her yerdeydi. Bir koltuğun satışı, bir insanın içini bu kadar açabilir miydi? Bilmiyordum. Ama o an. Bu mağazada her şey mümkündü. Dakikalar sonra. Sırtım hala koltuğun sıcağı ile yanarken, o bana bir şişe su uzattı. İlk denemede bu kadar yoğun yaşaman nadir bir şey, dedi. Ama bazen insanlar, sadece dokunulmayı değil, anlaşılmayı da özlüyor. Gözlerine baktım. İlk defa gerçekten derin ve net. Ben bu koltuğu almıyorum, dedim. Yüzüme kısa bir şaşkınlık geldi. Ardından ekledim, seni istiyorum. O an, aramızda hiçbir koltuk, hiçbir kumaş, hiçbir teknoloji kalmadı. Sadece biz vardık. Ten, nefes, istek. Ve bir günün bir insana nasıl dokunabileceği gerçeği.